Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün çektiğimiz videomuz bilgilendirme amaçlı bir video. Fiat grubu araçlarda sonradan multimedya takıldığında şu şekilde bir uyarı veriyor. Kilometre ışığı yanıp sönüyor. Bu Fiat Doblo olabilir, Fiat Fiorino olabilir, Fiat Egea olabilir. Bunun haricinde Jeep Renegade'lerde de yine aynı sıkıntı mevcut. Şu an takmış olduğumuz cihazımız MyWay marka aracımıza tam uyumlu multimedya cihazı. Bizim takmış olduğumuz cihazda da görmüş olduğunuz gibi bu uyarıyı veriyor. MyWay markada bu uyarıyı kapatmak çok kolay. Direkt cihazımızın içinde bir CAN bus ayarımız var. Bu CAN bus ayarı sayesinde arabamız yüksek versiyon veya düşük versiyon olabilir. İkisinde de bu kilometre ışığının yanıp sönme olayını halledebiliyoruz. Dilerseniz size ayarını göstereyim. Öncelikle arkadaşlar ana menüde sayfamızı sola doğru kaydırıyoruz. Burada araç bilgiye bir defa tıklıyoruz. Aşağı doğru geldiğimizde en alttan 3. satırda emniyet yardım bölümümüz var. Emniyet yardım bölümünde yine 4. satırımız yukarıdan aşağı zorunlu seçim modeli. Enstrümanın yanıp sönmesi problemini çözmeye çalışmak. Buraya bir defa tıklıyoruz. Burada iki tane ayarımız var. Bir yüksek yapılandırma, bir düşük yapılandırma. Yüksek yapılandırma versiyon olarak dolu paketlerde geçerli. Düşük yapılandırmada baz paketlerde geçerli arkadaşlar. Öncelikle şimdi arabamızın yüksek yapılandırma veya düşük yapılandırma olduğunu göz önüne almadan yüksek yapılandırmayı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arabamızın kontağını kapatmamız gerekiyor. Kontağımızı çıkardık. Kapımızı açtık. Cihazımız kapandı. Yaklaşık bir 30 saniye beklememiz gerekiyor. 30 saniye bekledikten sonra kontağımızı takıyoruz ve arabamızı çalıştırıyoruz. Teybimiz açılıyor. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi kilometre ışığımız tekrar yanıp sönüyor. Bu da aracımızın düşük yapılandırma olduğunu gösteriyor. Tekrar cihazımızın açılmasını bekliyoruz.
Cihazımız açıldıktan sonra tekrar sayfamızı sola kaydırıp araç bilgileri bölümüne giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar emniyet yardımı seçiyoruz. Emniyet yardımda zorunlu seçim modelini bu sefer düşük yapılandırma yapıyoruz. Düşük yapılandırma yaptıktan sonra tekrar kontağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapımızı açıyoruz ve yine 30 saniye bekliyoruz. 30 saniyemiz geçti arkadaşlar. Tekrar kontağımızı taktık. Arabamızı çalıştırdık. Teybimiz açılmaya başlıyor. Şu şekilde göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi kilometre saatimiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bakın teybimiz de açılıyor. Komple açıldı ve kilometre saatimiz hala sağlıklı. Bu ayarımızı arkadaşlar MyWay markalı cihazlarımızda, Navix markalı cihazlarımızda ve Navimax markalı cihazlarımızda bu şekilde yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Fiat grubunda Fiat Doblo, Fiat Egea, Fiat Fiorino ve Jeep Renegade'de bu ayarımız geçerli. İyi günler arkadaşlar.